Merhaba sevgili dostlar. Size küçük bir hatırlatmada bulunacağım. Neden hatırlatma? Hiçbirinizin bilmediğini zannetmediğim, sorulduğunda çok doğru anlattığınız, başkalarına tavsiye verirken çok güzel söylediğiniz bir şey var. Sizin hakkınızda neyin gerekli, neyin faydalı ve neyin hoş olduğunu bilen tek ve yegane merci sizsiniz. Sizi en iyi tanıdığını zanneden, düşünen veya sizin düşündüğünüz eşiniz, anneniz, çocuğunuz, en yakın arkadaşınız bile sizin bırakın bilmeyi %25'inizi ancak tahmin edebilir. Ki bunun da bir kısmı doğru, bir kısmı geçersizdir. Ve size faydalı olacağım derken genellikle hiç size hizmet etmeyen şeyleri seçmenize sebep olurlar. Bakın, yararlı yararsız demiyorum, iyi ya da kötü de demiyorum. Zamanınız ve enerjiniz ve kaynaklarınız boşa gider. O halde lütfen cesaretinizi toplayın ve size neyin gerektiğini, şu anda ne yapmak istediğinizi, canınızın ne istediğini tek başınıza sadece siz belirleyin. Bundan çok istifade edeceksiniz, emin olun.